Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erkan Davulcu. Bugün de köyde yonca biçiyoruz. Babam şu anda. Şu an videomu kısa bir video açacağım inşallah. Uzun videomuzda şu an çekiyorum. Hem güzel bir manzara hem de su sesi. Sizlere şöyle paylaşmak istedim. Birkaç dakikalık. Kuş seslerini duyuyorsunuz. Su sesi. Onu da göstereceğim şöyle size. Evet, Kastamonu Taşköprü Karşıköy'ü. Erkan Davul çekimleri. İnşallah uzun videomuzda birkaç gün içinde sizlerle paylaşacağım. 11 Mayıs 2020 yılı Erkan Davulcu çekimleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.